Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Sıfırdan köy binası on dört serimizde köy binası yediye geçmiştik ve ilk tur yükseltmeleri yapmıştık. Ertesi günden yükseltmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Laboratuvarın yükseltmesi bitti. Kara iksir deposunun yükseltmesi bitti. Altın madeninin yükseltmesi bitti. Ee, bu altın madenini yükseltmeye göndermiştik onu. Tekrardan bir yükseltmeye gönderecektim. Onu unutmuşum. Ama hızlı bir şekilde bonuslardan faydalanarak sıfırdan köy binası on dörde devam edeceğiz. Ve bin yüz altı kupadayız. Yükseltmelere geçiş yapmadan önce sıfırdan on dört serisi daha sık gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, düşüncelerinizi yazmayı, bir tane like atarak hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri erkenden öğrenmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Başlıyoruz. Öncelikle şu toplayıcıları bir toplayalım. Madenleri hızlı bir şekilde topladık. İki tane inşaatçım boşta. Kışlanın yükseltmesi yedi saat sonra bitecek orada. Ejder açılacak. Şunları kaldıra dur. Bir tane inşaatçımla direkt büyü fabrikasını göndermek istiyorum. En uzun isteyen işlerden bir tanesi. iki günlük. Direkt bunu yapıştırdım. Laboratuvarda o iksiri oraya harcadık. Hazinede olması lazım. altı yüz altmış bin. Ben laboratuvara gel. Şu anda zaten laboratuvar günlük bonusumuz var. Bu askerleri max olarak kullanıyoruz. Direkt şu şifacının yükseltmesini göndereyim. Bir gün on iki saat. Tamamdır. Sonrasında şu ordu kampını on beş dakikalık bir işe gönderiyorum. O arada biraz ganimet kastıktan sonra ordu kampından çıkan inşaatçıya kara kışla yükseltmesi göndereceğim. dört saatte o. Sonrasında altı saat sonra, yedi saat sonra videoya tekrardan bir giriş yapacağım arkadaşlar bu bölümde. Ejder'in yükseltmesini de bitireceğiz. Bakalım bu bölüm bayağı bir uzun sürecek, uğraştıracak. Ganimet kasmaya çıkalım. yüz kırk bin altın olan, iki yüz on yedi bin de iksir olan, güzel kupası olan bir köy buldum şu anda. Hemen dört yıldırım. Şuradan üç savunma birden indiriyorum. Hava savunmaları sıkıntı çıkartacak. Şöyle yapayım.
Püskürtücünün arka tarafından devlerle girdim. İki bombacı mülayim. Köşedeki kulübeye bir okçu. Büyücüler. Hemen klan kalesinden de biniciler çıktı iki tane. Bebeyler gelmemiş. Takviyeye. Şuradan merkezde son yıldırımı göndereyim. Savunmalar kilitlendikçe dışarıdan büyücüleri temizliğe gönderiyorum. Devler tanklarken büyücüler de seri bir şekilde temizliği yapıyorlar. Binicinin bir tanesi de okçu kulesinin indirilmesine yardımcı oldu. Şu son balonu en sona saklıyorum. İnşaatçı kulübesinin tepesinden göndereceğim. Şimdi savunma birim kalmayınca kulübeyi de balonla indiriyoruz. yirmi altı kupa aldık seri bir şekilde. bin iki yüz elli kupa yapacağız bu bölümde. Dördüncü inşaatçıyı da sizlerle birlikte alacağız. Hemen geri dönelim. İnşaatçımız çıksın, ordumuz da çıksın. Kaleye de takviye alayım. Devam edelim. Bir saldırı daha atıp dört x yıldız bonusu da tamamladım arkadaşlar. Şöyle yedi yüz yirmişer bini de alıyorum. Ordu kampı yükseltmesi bittikten sonra iki turda kışla yükseltmesi gönderdim. Yeni gelen kışlayı iki buçuk dakika sonra, iki dakika kırk altı saniye sonra o da çıkacak ve kara kışla yükseltmesini göndereceğiz. Altınla da duvarları yükselteceğim. Şu sarı duvarları da bir pembe yapalım. İnşaatçım çıktı. Hazineyi de topluyorum direkt. Şöyle çıkarttık hepsini. Sıra seç diyorum. bir milyon dört yüz bin. Duvarların hepsini pembe yaptım arkadaşlar. Hazinede bir şey kalmadı. bir buçuk milyonda iksirim var. Geliyorum. üç yüz bin iksire dört saatlik kara kışlayı da gönderdim. En yakın inşaatçım bu olacak. Sonrasında bu çıkar çıkmaz da yine yükseltmelerle devam edeceğiz arkadaşlar. Bu bölüm böyle parça parça birleştirmeli olacak. Çok uzun sürecek. İnşaatçımız çıksın, devam edelim. Evet arkadaşlar, dün akşam Discord turnuvamızın yayını vardı ve videoyu sonlandıramadım. Ertesi güne kaldı videonun devamı ve son atmış olduğum saldırıyla birlikte bin iki yüz elli dört kupaya çıktım ve şu anda dört x yıldız bonusunu da aldık. dört yüz elli elmas gelecek. Dördüncü inşaatçıyı alacağız. Hemen şöyle tamam diyorum. Şöyle düzeni Değiştiriyorum. Buradan yükseltmeler yapması daha kolay. Şimdi neler yapacağız? Hemen ilk olarak geliyorum. Şuradan profilden ejderhayı açma ödülü yirmi elmas, bin iki yüz elli kupaya çık, dört yüz elli elmas ve şöyle hemen geliyorum. bin üç yüz otuz beş elmasım oldu. Dördüncü inşaatçıyı da aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi hemen hazineye gel. Topla. Sıra seç. Yetmedi. Şöyle yapalım. beş yüz altmış bin. Bir tur daha. üç yüz yirmi bin. üç yüz yirmi bin. üç yüz yirmi bin. altmış binimiz kaldı. Hazinede sadece iksir var. Bayağı bir mor duvar da bastım. Ama üç tane inşaatçımı birden yolcu etmem gerekecek. Şimdi bir tanesini direkt ejder çıkartmamız seri olsun diye bunu da kışlaya gönderiyorum. Sonrasında hazineye bir tur daha çıkartıyorum. Ordu kampı yükseltmesine gönderiyorum. beş saat yüz bin iksir. Şu altı saatlik kara iksir sondamızda alalım. dört inşaatçımız daha harıl harıl çalışıyor. dördüncü inşaatçıyı da aldık. Bayağı bir uzun sürdü bu bölüm yine. Ee, sıfırdan köy binası on dörtte hızla gelişmeye devam ediyoruz. Kralı bu bölümde alamadık çünkü kara iksir hiç görünmedi arkadaşlar. Bir diğer bölümde de kralı sizlerle birlikte alırız. Bu bölümlük bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni kostümleri erkenden öğrenmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.